Sağanak yağış Erzincan'da sele neden oldu. Evler ve yollar çamurlu suyla doldu. Sağanak sebebiyle Kurtderesi taştı. Erzincan Kemah Karayolu heyelan nedeniyle ulaşıma kapandı. Bitlis'in Ahlat ilçesine bağlı Ovakışla beldesinde derenin taşması nedeniyle yolda kalan bir kişi AFAD ekiplerince kurtarıldı. Tatvan ilçesinde de aşırı yağış sonucu ev ve işyerlerini su bastı. Sel sebebiyle kapanan Tatvan-Ahlat Karayolu ekiplerin çalışması sonucu açıldı. Sel, Kars'taki Kocaköy ve Halıkışla köylerinde yirmi iki, Ağrı'daki Kavak köyünde dört eve zarar verdi. Üç köyde de çok sayıda ahır su altında kaldı. Bingöl'ün Karlıova ilçesinde dolu ve sağanak taşkına neden oldu. Tarım arazileri zarar gördü. Birçok ev su altında kaldı. Van'ın Erciş'le Erzurum'un Oltu ilçesinde de tarım arazileri su altında kaldı.